Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlere motosikletimi aldıktan hemen sonra motosikletime taktırdığım aksesuarlardan bahsetmek istiyorum. Bu aksesuarları nereden aldığımı merak ediyorsanız Kadıköy Hasanpaşa'daki Enduro World mağazasında ziyaret ettim. Orada Vahit Ustam'dan bana yardımcı olmasını istedim. Sağ olsun o da motosikletim için ne ihtiyacım varsa hepsini halletmiş oldu. Tur camını puig taktık. Çok şık. Rüzgarı gayet engelliyor ve yüksek hızlarda da çok verimli, çok kullanışlı diyebilirim. Motor koruma demiri için Crosspro'yu önerdi. Gerçekten o da çok şık. Ben alüminyum rengini istedim ama isterseniz siyah rengi de var. Ben bu rengi tercih ettim. Motosiklete bunun yakıştığını düşündüğüm için. Yine grenaj koruma demirini crosspro tercih ettik. O da yine aynı renk, takım olduğu için gayet şık durdu diye düşünüyorum. Ve bir de karter koruma taktırdık yine Crosspro'nun. Onu siyah tercih ettim. Motor bloğu siyah olduğu için. Farklı renklerini bulabilirsiniz siz. Ee, ve e, oradan çıktıktan sonra da daha önceki motosikletimde kullanmış olduğum depozito çantamı nalını değiştirerek yeniden montajladım. Depozito çanta olarak da S W Motech'i kullanıyorum. Çok memnunum. Körüklü. İstersen biraz daha büyütebiliyorum. Uzun yollarda ihtiyacım olabiliyor. Telefon tutucu olarak da uzun zamandır Nukrotech'i kullanıyorum ve gerçekten memnunum. Benim şimdilik motosikletime taktırdığım aksesuarlar bu kadar. İleride yeni bir şeyler taktırırsam onlar için de yine bir içerik hazırlayabilirim sizler için. Dolayısıyla umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Merak ettiğiniz bir şey varsa da lütfen yorumlar kısmında sormayı unutmayınız. Hayat da bilgi de paylaştıkça güzeldir diyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.